Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hasta olduğumda beni iyileştiren O'dur.
Merhaba, Kayıp Şifa kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Kolanın zararları. 60 dakikada vücuda verdiği zarar. İç ve kalp hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Canan Karatay, bir bardak kolanın 60 dakikada vücuda verdiği zararları anlattı. İşte felakete götüren kısır döngü. İlk 10 ve ilk 40 dakikada bakın vücutta kan şekerini nasıl etkiliyor. İlk 10 dakikada kanınıza hemen 10 çay kaşığı kadar şeker girer. Bu normal günlük dozun 100 katı kadardır. Bulantınızın olmamasının nedeni içinde bulunan fosforik asittir. İlk 20 dakikada kan şekeriniz aşırı şekilde yükselir. Bunun sonucu pankreasınızda aşırı derecede insülin salgılanır ve kan şekerinin fazlası karaciğerde yağ olarak depolanmaya başlar. 40 dakika içinde kafeinin tamamı dolaşıma girmiş olur. Kan basıncı yükselir, karaciğerden daha fazla şeker yapılarak kana geçer ve kan şekeri tekrar yükselir. 45 dakika içinde beyinde dopamin yapımı artar, mutluluk hissi başlar. Yani eroinin etkisine benzer bir etki meydana gelir. 5-60 dakika içinde ani açlık hissi oluşur. Tekrar kolaya ve tatlılara saldırırsınız. Bu kısır döngü devam ettiği süre karaciğer ve göbek yağlanması artar, vücudun tüm hücrelerinde leptin ve insülin direnci gelişir. Şişmanlık hastalığı başlatmıştır ve bütün dejeneratif hastalıkların nedenidir.